Çözüm Gayrimenkul'den herkese merhaba. Arkadaşlar, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde 325 metrekare arsa içerisinde tam müstakil, müstakil havuzlu, müstakil bahçeli, özel otoparklı 4+1 lüks bir villamızın tanıtımını yapacağız. Şimdiden iyi seyirler. Buradan merhaba arkadaşlar. Yaya giriş kapımız burası. Otopark giriş kapımız yanda kalıyor. Yaya giriş kapısından girdiğimizde hemen sağ tarafımızda bizi güzel bir peyzaj alanıyla süslenmiş bahçe alanımız karşılıyor. Devamında otoparkımız var. Karşımızda ana giriş kapımız, sol tarafımızda havuza giden yolumuz ve bahçe alanımız var. Sağ taraftan otopark alanından başlayalım. Ardından iç tanıtımla devam edeceğiz. Burada yaklaşık bir aracınızı rahatlıkla park edebileceğiniz geniş bir otopark alanımız var. Yaklaşık 30 metrekare. Devamında birazdan göstereceğim mutfak verandamız ve bahçe alanımız var. Otopark alanımız evimizden 4 basamak aşağıda arkadaşlar. İsterseniz üstünü kapatabilir veya farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Devamında girişin sol tarafında, bu arada burayı da göstermeden geçmeyeyim, havuz öncesi ve sonrası duş alanımız arkadaşlar. Girişin sol tarafında havuza doğru giderken güzel bir bahçe alanımız var. Devamında barbekü alanımız ve geniş yüzme havuzumuz mevcut.
Yüzme havuzumuzun boyu, derinliği gayet yeterli ölçülerde. Kullanışlı arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde inşaatın akıl almaz bir hızla ilerlediği bir bölgedeyiz arkadaşlar. Villalar bölgesindeyiz. Pahalı villaların yapıldığı, pahalı villaların satıldığı lüks bir bölgedeyiz. Elit bir bölgedeyiz. Burada güzel bir barbekü alanımız var. Devamında arkaya doğru giden bahçe alanımız var. Zemin işçilikleri, peyzaj işçilikleri gerçekten güzel olmuş. İç tanıtımda da birazdan size bazı şeylerden bahsedeceğim. Gerçekten şık, kullanışlı, güzel bir villa olmuş arkadaşlar. Yapanların ellerine sağlık. Şimdi giriş kapımızdan girip iç tanıtımla devam edelim. Giriş kapımızdan girdiğimizde bizi geniş bir antre alanı karşılıyor. Sol tarafta salonumuz. Hemen yanında ortak kullanım banyo lavabo alanımız. Merdiven altı çamaşır makinesi veya kiler olarak kullanabileceğimiz alanımız ve mutfağımız var. Önce antre alanımızı bir göstereyim. Güzel dekoratif tavan işçilikleri, aydınlatma işçilikleri ve şık bir vestiyerle bu alan değerlendirilmiş. Devamında havuza da çıkış kapısı bulunan 30 metrekarelik dekoratif bir salonumuz var. Bu arada şundan da bahsedeyim. Villamızın banyoları dahil tüm odalarında alttan ısıtma mevcut. Hem yan bahçeye hem de havuza çıkış kapılarımız mevcut arkadaşlar. Villamızın elektrikli panjur sistemi kumandalı ve tüm camlarında, pencerelerinde, kapılarında sineklikleri mevcut. Salonumuz şık ve sade olmuş. Gerçekten kullanışlı, güzel bir salon diyebiliriz. Hemen devamında ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Buraya banyo dolabı ve duşakabin gelecek. Geldikten sonra ilandaki resimlerden görmek isterseniz görebilirsiniz veya bizden talep edebilirsiniz arkadaşlar. Normalde merdiven altı yapılıyor. Banyo lavabolar. Burada ayrı olarak merdiven altına çamaşır makinesi yeri yapılmış.
Burası da bu şekilde değerlendirilmiş. İsterseniz kiler olarak da kullanabilirsiniz. Giriş kapısının sağ tarafında hemen 20 metrekarelik güzel bir mutfak yapılmış. Mutfak alanı gerçekten dekoratif, ışıl ışıl, aydınlık bir mutfak. Mutfaktan da yan bahçeye ve mutfağa ait verandaya çıkışımız mevcut arkadaşlar. Mutfak alanı size yetersiz gelirse ekstra dolap gözleri isterseniz onlar için de bolca alanımız mevcut. Mutfak alanını, kullanım alanını neredeyse iki katına rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Mutfağın veranda alanı burası. Buraya bir kamelya yaptırabilirsiniz. Üstünü kapatabilirsiniz. Kış bahçesi haline getirebilirsiniz. İstediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Alt katta salonumuzu, mutfağımızı, çamaşır makinesi yerimizi, antre alanımızı ve ortak kullanım banyo lavabomuzu gösterdik. Dubleks bir villa tanıtıyoruz. Bu arada merdiven boşluklarına şöyle güzel aydınlatma için pencereler bırakılmış arkadaşlar. Ayrıca merdiven boşluklarına da dikdörtgen çite uygulaması yapılmış. Artık bu sene bunlar moda oldu. Bolca göreceğiz. Birinci katımıza çıktığımızda sağ tarafımızda 3 yatak odamız ve hemen sağımızda ortak kullanım banyo lavabomuz. Sol tarafta da ebeveyn banyomuz var. En sağdaki yatak odamızdan başlayalım. Burada 20 metrekarelik balkonu bulunan misafir odası veya yatak odası olarak genç odası olarak kullanabileceğiniz güzel bir yatak odamız mevcut. Balkonda bu şekilde yaklaşık 6 metrekarelik bir balkon arkadaşlar. Köşe başı arsa olduğu için tüm odaları ışık alıyor arkadaşlar. İkinci yatak odamız 18 metrekare. Çocuk odası, genç odası veya misafir odası olarak kullanabileceğiniz şık bir yatak odamız var. Zeminlerde 60'a 120 antrasit seramik kullanılmış. Duvar işçilikleri, tavan işçilikleri gayet güzel arkadaşlar. Ortak kullanım banyo lavabo alanımız. Salonda da bahsetmiştim. Banyoda dahi alttan ısıtma mevcut arkadaşlar.
Duş alanımız. Şu nişleri artık çok görmeye başladık. Kullanışlı da oluyor. Bunlar küçük detaylar gibi duruyor ama gerçekten fark edilmesi gereken şeyler. Özellikle banyolardaki havalandırma pencereleri artık yetersiz geliyor arkadaşlar. Yani sadece havalandırma boruları bırakılıp küçük bir fan yetersiz geliyor. Çünkü kullanım alanları çok fazla. Burada da bir çocuk odası olarak kullanabileceğiniz 15 metrekarelik bir yatak odası var. Villamızın toplam kullanım alanı net 165 metrekare arkadaşlar. İç kullanım alanı. Merdivenin sol tarafında da ebeveyn banyolu, balkonu bulunan bir yatak odamız mevcut. Gerçekten sade bir şık yapılmış. Dekoratif olmuş. Burada da ebeveyn banyomuz mevcut. Buraya bu şekilde içeriği göstermeyen farklı bir sistem yapılmış. Siz bu şekilde kullanmayı düşünmezseniz buraya kapıda yapılabilir arkadaşlar. Alt katta salonumuzu, mutfağımızı, ortak kullanım banyo lavabomuzu gördük. Birinci katta 4 yatak odamız, biri ebeveyn banyolu olmak üzere 2 adet banyo lavabomuzu gördük. Toplamda villamızda 3 adet banyo lavabo var. 4 yatak odası var. Geniş bir salonu, ayrı mutfağı var. Havuz kendimize ait, tam müstakil. Köşe başı 325 metrekare arsa içerisinde ışıl ışıl şık bir villa olmuş. Yapanların ellerine sağlık. Bazı villalarda çok fazla detay oluyor. Bunlar videolarda güzel görünse de geldiğinizde gördüğünüzde beğenmeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada gönlünüze göre daha sonra isterseniz yaptırabileceğiniz dekorasyonları rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Veya bu şekilde şık, sade ve zarif olarak da kullanabilirsiniz. Villamızın güncel fiyatı 6.500.000 TL. Pazarlığımız mevcut. 6.500.000 TL arkadaşlar. Köşebaşı arsada Efeler Mahallesi'nde güzel bir villanın tanıtımını yapmaya çalıştık. Altınkum plajına 5 kilometre, Didim Merkez Çarşıya da 2 kilometre mesafedeyiz. Videonun sol alt bölümünde bulunan iletişim numaramızdan veya açıklama bölümündeki numaralardan bize ulaşıp sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Yine açıklama bölümündeki linklerden farklı alternatifleri değerlendirebilirsiniz. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilir. Bildirimleri açarak yüklediğimiz farklı videoları takip edebilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.